Şu an ilçemizde Dinçer Kuaförü olarak çalışan iş yeri sahibi Ali Bey'in mekanındayız. Sosyal projelere verdiği desteklerle tanınan bir esnafımız. Yine ilçemizde SMA hastası olan bir çocuğumuzun kampanyası ile ilgili sosyal paylaşım için buraya geldik. Kendisi ayın 3'ünde Salı günü buradaki çalıştığı tüm müşteriden aldığı parayı hasta çocuğumuza bağışlayacağını söyledi. Bu örnek davranışından dolayı onunla röportaj yapmaya geldik. Ali Bey, öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Daha önce de sizin sosyal sorumluluk projelerine verdiğiniz destekleri biliyoruz. Yine bizi şaşırtmadınız. Bir sosyal projeye yine destek veriyorsunuz. Önce düşüncelerinizi, fikirlerinizi alalım.
Ben hasta kardeşimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah en kısa sürede istenen miktar birikir, tedavisine olur. Biz bu kampanyayı depremzede kardeşlerimiz için de yaptıydık. Çok güzel Cide halkından bir dönüş aldıydık. Bunun için aynı kampanyayı kardeşimiz için de yapıyoruz. Mehmet Aslan bir an önce sağlığına kavuşsun istiyoruz. Ondan sonra Salı günü sabah itibariyle başlayacağız. Bütün ciromuzu ondan sonra ortağım Emir Hasan Andu, çalışma arkadaşımız Ahmet Kaya hep birlikte bütün ciromuzu kardeşimizin sağlığına kavuşması için bağışta bulunacağız.
Bu sosyal projelere zaten daha önce verdiğiniz destekleri biliyoruz. Bugün ilçemizde bir de bir kermes düzenleniyor. İlçe halkının bu duyarlılığı konusunda hislerinizi de alabilir miyiz?
İlçe halkımız sağ olsun her konuda elinden geldiğince yardımda bulunuyor. Ondan sonra biz de bunun meyvesini arkadaşlarımızdan çok güzel alıyoruz. Dönüşleri çok güzel oluyor. Ondan sonra biz de salı günü elimizden geldiğince kardeşimiz için Cide halkıyla beraber elimizden gelen bütün seferberliği ilan edip fazlasıyla elimizden geleni yapacağız.
Evet, koltukta bir de müşteriniz var. İşletme sahibinin bu göstermiş olduğu duyarlılık için ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi bir düşünce. Tebrik ederim kardeşim.
Evet. Şimdi diğer ortağı var. O da bu sosyal projeye desteğini açıklamıştı.
Allah acil şifa versin kardeşimize. Çok kardeşimize destek olmak için buradayız. Allah acil şifa versin, Allah yardımcısı olsun. Elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız biz de.
Yes. Evet, burada Gürsel Bey de var. Gürsel Bey, bu proje hakkında, arkadaşların desteği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çocuklar güzel bir davranış sergilediler. Öncelikle geçmiş olsun. İnşallah bütün Cide çocuğa sahip çıkar. Desteklerini esirgemez.
Teşekkürler. Evet, şu anda çalışanımız Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizden de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Salı günü kardeşimize önce acil şifalar diliyoruz.
En kısa zamanda inşallah sağlığına tekrardan kavuşur.
Seni bilerek gittim abi.
Salı günü herkesi de bekliyoruz. Gün birlik günü.